Benim kararım belli.
Sence sence AK Parti devam etsin mi Erdoğan yoksa değişsin mi?
Hayır, devam etmeyecek. Benim zaten olmaz. Benim hiçbir oyum nasip olmadı, olmaz da.
Niye ki?
Olmaz.
Peki düzelir mi değişirse?
E, inşallah düzeleceğini tahmin ediyoruz.
Yaşadığımız ortamdan herhangi bir şey şekilde şikayetçi olursak önce bir çok ilerlemiş devletlere, şu anda Avrupa'ya bakmamız lazım. Avrupa şu anda müthiş bir yıkım içerisinde.
Yıkım, yıkılıyor.
Evet, evet. Ben Avrupa'da yaşıyorum.
Nerede yaşıyorsunuz?
Almanya'da yaşıyorum ben.
Ha.
Şu anda çok kötü durumda.
Çok kötü durumda. Peki e, emeklisiniz zannedersem.
Emekliyim, evet.
Orada, burada mı yaşıyorsunuz, sürekli orada mı?
Hem orada yaşıyorum hem burada yaşıyorum.
E buraya kesin dönüş yapsanız da ger- gerçi fark etmiyor.
Yani burada açık evimiz var, burada yaşıyoruz. Burada bir sıkıntı yok. Yani orada da gelirimiz var ama yeterli değil.
Oradan ama geliriniz var değil mi?
Şu anda açık söylemek gerekirse benim aldığım emekli maaşım kiraya gidiyor diye.
Orada.
Evet.
Abi o zaman kesin dönüş yap ya.
Ta, yaşıyorum ya, biz zamanımızı burada yaşıyoruz yani.
Ha.
Evimiz var, burada yaşıyoruz.
Ha orada yaşamaya kalksam yaşayamam diyorsun.
Yaşayamazsın şu anda yani stand...
Anladım. Peki anladım. Yani gurbetçi olarak e, sıkıntı yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Orada orada da sıkıntılar var.
Gayet tabii.
Ama şu şöyle bir soru var.
Hı.
Mesela Almanya'da enflasyon ne kadar en son biliyor musunuz? Yüzde yedi mi? O civarda.
Yüzde yedi mi?
Ne kadar?
Ne diyorsunuz siz ya?
Kaç?
Yüzde elli diye.
Yüzde elli.
Tabii ya.
Almanya'da.
Tabii ya. Sen ne diyorsun?
Allah Allah. E peki burada yüzde seksen küsür. Yine burada daha çok.
Aa, şimdi, şimdi şöyle söyleyeyim.
Ki TÜİK'in açıkladığı yüzde seksen üçtü.
Yani burada devletin yaptığı yine katkılar var. Şu anda emekli insanlar orada, ben size şunu söyleyeyim. Emekli insanlar dışarıdan böyle şişeler topluyor. on kuruşluk, yirmi kuruşluk şişeleri toplayıp onlardan üç kuruş kazanmaya çalışıyorlar. Siz maalesef, evet Almanlar yapıyor, Türkler yapmıyor.
Almanlar da yapıyor mu aynı şeyi? Burada yok. Burada da şeyler topluyorlar. Bu çöp toplayan insanlar var. Onlar topluyor.
Yani onun için her şeyden önce şuradaki, şu andaki vatanımızda sıkıntılar var. Sıkıntılar var. Bunu hiç kimse inkar edemez ama Almanya daha kötü.
Ama Almanya daha kötü diyorsun. O zaman seslenin şuradan bütün gurbetçilere. Bıraksınlar gelsinler Türkiye'ye.
E zaten zaten şu anda çoğu insanların yani emek dönüyorlar zaten.
Bıraksınlar Türkiye'ye dönsünler.
Çoğu, çoğusu dönüyorlar zaten.
Acıyorum ben şimdi ya. Gerçekten gurbetçilere orada hakikaten. Allah yardımcınız olsun ya.
Gerçekten büyük sıkıntı var yani.
Vallahi Allah yardımcınız olsun hocam yani. Vallahi zor yani.
Yani hepimizin, hepimizin. Onun için vatanımızda sıkıntılar var ama biz birlik olursak bu sıkıntıları aşacağımıza ben inanıyorum. Onun için e, yine de oyumuz burada destek olarak AK Parti olacak yani.
AK Parti'ye vereceksin.
Evet.
Çocukların kesin dönüş yapmayı düşünüyorlar mı? Çünkü zor orada. Allah yardımcıları olsun. Çok zor koşullarda yaşıyorlar orada.
Çok zor şu anda. Tamam, e, çocuklarımız işveren, işveren, kendi kendi işveren.
İşverenler. Ona rağmen zor durumda.
Yok, onların zor durumu olma imkanı, öyle bir şeysi yok.
Ha.
Ben normal sıradan yaşayan emekli bir insandan, işçi kesiminden bahsediyorum.
Anladım.
Ben Hollanda'da yaşıyorum ama Türkiye için oy kullanmıyorum.
Hollanda. Ha, Türkiye için kullanmıyorsa. Ha, çok enteresan.
Kullanmıyorum.
Çünkü genelde gurbetçiler kullanıyor ve yani e, muhtemelen yapılan eleştirileri de biliyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Biliyorum, onun için ben.
Hollanda'dan bakınca Türkiye nasıl görünüyor?
Benim gözümden berbat gözüküyor.
Berbat görünüyor.
Berbat gözüküyor.
Hmm. Siz çok enteresan bir gurbetçisiniz.
Ya olabilir.
Kıskanıyor diyorlar biliyorsunuz.
Ya onu diyenler artık bilmiyorum.
Hı hı.
Cahil diyelim.
Hı hı.
İnanıyorlar. Hatta benim çevrem de öyle düşünüyor.
Hı.
Akrabalar da öyle.
Hollanda'dakiler ve Türkiye'dekiler.
Yok, Türkiye'dekiler.
Anlatıyor musunuz peki? Durumun gerçek yüzünü anlatıyor musunuz?
Yani inanmıyorlar ki.
İnanmıyorlar.
Hala şu doğalgaz Avrupa'da diyor, doğalgaz yokmuş diyorlar. Rusya şeyi kesti diyorlar, muslukları kesti diyorlar. Ve siz artık soğukta kalıyormuşsunuz diyorlar. Alakası yok.
Söylüyorsunuz ama hala inanmıyorlar.
İnanmıyor. Tamam. Zam geldi. Orada da zam geldi. Enflasyon biraz yükseldi ama burası gibi değil.
Mesela ne kadar şu anda Hollanda'da enflasyon?
yüzde yedi, yüzde sekiz galiba.
yüzde sekiz. Türkiye'dekini biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum yüzde seksen resmi diyorlar ama.
Tabii yani TÜİK'in açıkladığı yüzde seksen üç küsür, yüzde seksen altı gibi falan.
Evet. Evet.
Bir de ENAG diye bir ayrı bir kurum var. Onlar da yüzde yüzün çok üzerinde açıkladılar.
Açıkladılar. Evet. Bundan sonra açıklayamayacaklar.
Nasıl bakıyorsunuz?
<laughs> Acıyorum.
Acıyor musunuz bize ya? Vallahi mi ya?
Vallahi acıyorum.
Yapmayın ya.
Ama diyorum eğer diyorum bu seçimde de tekrar iktidardaki partiye oy verirlerse acımam diyorum.
Söylediklerinize size itibar etmiyorlar. Doğru mu anladım?
Etmiyorlar, etmiyorlar, inanmıyorlar. Çünkü onlar böyle bakıyorlar tek taraftan. İzledikleri bir kanal var. Oradaki şeyleri doğruları duyuyorlar.
Anladım.
Ben altıncı masayı neye benzetiyorum biliyor musun?
Ne abi?
Ben yetmiş yaşındayım. Eskiden benzinli Austin'ler vardı. Şasesi bozuk, motor yağ yakıyor, diferansiyel ötüyor. Şanzıman bozuk, lastikler çürümüş. Şimdi bana diyeceksin abi bu arabanın neyi kaldı? Bir kornası sağlam kaldı. Ötüyor.
Ötüyor diyor.
Ötüyor. O kadar.
Peki gidişattan memnun musun?
He?
Ekonomik sıkıntı var.
Şimdi ben bak bak ben sana dedim ya yetmiş yaşındayım.
Milli paramız.
bir liraya garsonluk yaptım. İtikat ettim. İtikat ettim.
Tamam. Kime itikat ettin?
Ama şimdi şimdi he, her şeye, yokluğa, elbiseye, he, şu anda da ya şikayet.
Tamam. Şu anda nasıl? Şu anda insanlar şikayet ediyorlar. Ekonomik kriz var. Sana bir şey soracağım şimdi.
Ben ekonomi dünyada var. Bak ben dünyayı geziyorum.
Geziyorsun abi.
He, ben ben tırcıyım.
Hangi nereye gittin?
Avrupa değil de Asya ülkeleri hepsini geziyorum.
Vallahi az önce Hollanda'dan bir gurbetçi vardı. Durum işte o kadar sizin söylediğiniz gibi kötü değil diyor.
Bak ben bak da üç gün önce bak.
Diye diye yiyip bitirdiler buraları zaten.
Bak bak.
Ne gezmesi daha şurada Eminönü'nden çıkmamıştır dışarı.
Bak sen ona bakma. Sen, sen bana Avrupa'da benim oğlum çalışıyor.
Avrupa'ya bir bakalım. Onlar ne yapıyor?
Yemeğini buradan götürüyor.
Ciddi mi?
Yemin billahi ederim. Yemin billahi ederim.
Ay, o zaman niye gelmiyor abi?
He?
Gelsin buraya. Niye dönmüyor?
Ya işi orada tır şoförü dön.
Söyle çocuk gelsin.
Orada kalmıyor tır şoförü.
Ha, tır şoförü olarak günlük gidip geliyor.
Baba diyor orada bir şey alamazsın.
Bir şey soracağım sana.
Ha buyur.
Milli paramız, Türk lirası değer kaybediyor.
Efendim? Evet. Efendim?
Seni vicdanen rahatsız etmiyor mu?
Bak şimdi iyi. Bak ben sana bir şey.
Bak sorumu dinle.
Beni dinle. Sen beni dinle.
Sen ama sorumu dinlemiyorsun ki.
Sen benim sorumu dinle bak.
Tamam hayır.
Ben bin dokuz yüz yetmiş altıda İran'a çalışıyordum. Türk parası verdiğim zaman yüzüme fırlatıyordu.
İran'a.
Ha bak yüzüme fırlatıyordu. Şimdi bana diyor Türk parası ver bozayım.
Şimdi Bulgaristan'dan, Gürcistan'dan gelip alışveriş yapıyorlar.
Ben Bulgaristan'a konuşmuyorum bak.
İran'ı konuşuyorsun.
Ben sana ne diyorum? Ben gittiğim ülkeleri konuşuyorum.
Peki.
Biz, ben bak kriz var de demiyorum. Bütün dünyada var.
Bütün dünyada var ama niye biz daha çok etkileniyoruz onu diyorum ben.
Biz hiç, biz de hiç etkilenmiyoruz.
Etkilenmiyor muyuz?
Hayır efendim. Hiç etkilenmiyoruz.
Değişsin bence değişsin.
Değişsin.
Tabii.
Neden değişsin ya? yirmi yıldır yönetiyor, iyi diyorlar. Devam etsin diyorlar.
Ya yirmi yıldır bak güzel. İlk başladığı dönemler güzeldi.
Aha.
Çalışmalar çalışmalar. Son dönemler ı-ı. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben bugüne kadar benim oylarım AK Parti'ydi.
Aha.
Ama bu şeyden sonra sen söyleyiver. Evet hayırdan sonra Verdim oyu Tayyip'e. Ondan sonra
Pişman mısın?
pişmanım.
Bir soru daha sorayım. Kandırıldığını düşünüyor musun? Çünkü birçok şey vaat etti Sayın Erdoğan, yerine getirmedi.
Götürmedi.
Kandırıldığını düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Hı?
Eğer ki memnunlarsa oyunu verecekler. Değillerse belli olacak yani.
Sen?
Ben kendim değilim. Ben vermem de yani.
Verdin mi oy?
Ya geçmişte verdiğimiz oldu yani. Hata yaptık yani kendimize ilk zamanla.
Hata olarak mı görüyorsun?
Tabii canım. Kendim böyle görüyorum ben. Ben vermem ama verenlere de hayatta niye veriyorsun demem. Yani herkesin kendi şeysi. İnsanlar artık doğru yanlış anlayacak çocuk değil yani. İnsanlar geçinemiyor. Bizim için fark etmiyor. Allah babamızdan razı olsun. Bizim var ama olmayanlar ne olacak? Kira olmuş beş bin lira. Asgari ücret beş buçuk lira. Nasıl geçecek bu insanlar abi? Geçinebilir mi? Yani geçiniyorsa eğer mutluysa zaten söylenecek bir şey yok.
Emeklilere verilen para para değil. Geçinemiyor millet. üç bin beş yüz liraya geçinilir mi abi?
Tepki tepki olur abi filmin içinde.
Geçinilmez. Her şey çok pahalı.
Neden pahalı? Sorumlusu, suçlusu kim?
Suçlusu başlar, başımızdakiler. Her şeyi yaparız diyorlar ama yapmıyorlar.
Şimdi say-
Öyle duruyorlar. Biz yaparız her şeyi diyorlar. E neden yapmıyorlar? Yapmak istemiyorlar. Yapmak istemiyorlar.
Ama kendileri için yapıyorlar zamları, biliyorsun milletvekilleri maaşları vesaire.
Tabii.
Kendi danışman maaşları.
Evet. Çift maaş alıyor belki. Belki üç maaş alıyor, bilmiyoruz. Bir maaş veriyor millete. Onun da vergisini alıyor.
Bu, bu vatandaşın sizin paranız. Siz vatandaş olarak helal ediyor musunuz bu parayı?
Helal etmiyorum ben. Onlara haram olsun o para. Yedikleri haram olsun onlara. Oturuyorlar, para alıyorlar.
Abicim sorayım sana da.
Ya şimdi deveye sormuşlar boynun niye eğri? Demiş neden düzgün ki? Şu poşetin kilosu on iki liraydı geçen sene, kırk liradan almış ona geri dönüşünden. Adi poşet yani. kırk lira. Yani bunun neyini anlatacaksın abi? Yani hangisini anlatacaksın? Yok yani yap, yapamıyorsan gideceksin, bu kadar basit yani.
Şimdi yapamıyorsan gideceksin de e, gitmiyor. Mesela tekrar aday olacak Sayın Erdoğan ki
Gitmeyen bir halk artık kafasını toparlama baş, şey yapmalı, aklını başına almalı. Yani bir yere kadar. Ya bu, bu şu anda iyi günlerimiz.
oluyor mu peki?
Ya bir altı ay sonra bizi neler bekliyor kimse bilemez ya. Ben endişeliyim. Yani seçim yapar mı yapmaz mı o da şu anda.
Ha, bir de o var değil mi?
O da şu anda şeyde. Yani e, gideceğini bilse gide, yapacağını sanmıyorum ya.
Çok şey söylenecek var laf olarak.
Aha.
Hükümetle ilgili, siyasetle ilgili, yaptıkları, yapacakları ile ilgili.
Aha.
Boş.
Güvenmiyorsun anladığım kadarıyla.
Asla, asla. Verdim ama açık ne?
Pişman mı? Pişman mısın?
Evet, tabii ki pişmanım ya. Ne biliyor musun? Sonuç.
Hep kendine.
Ne demek istediğimi anladınız yani. Evet.
Kandırıldığını düşünüyor musun?
Şu, şu aşamada doğru söylüyorsun. Evet, kandırıldım. Doğru. Kandırıldım ama yani e, bu şey değil yani, verme, vermeyeceğim çünkü akıl, uyandım, akıllandık artık yani.
Uyandım diyorsun.
Artık insanların gözlerine içe baka baka yani farklı konuşuyorlar, olmuyor yani. Ben evet, geleceklere ümitliyiz.
Peki gelecek iktidar? Umudu, umudun var mı? Kime vereceksin?
Var tabii ki.
Var mı kafanda?
Altı, altı tanesinden bir tanesi gelecek. seksen dört aynen seksen dört milyonda bir tane değil o.
Kim olursa olsun diyorsun.
Binlerce var.
İnşallah biri gelecek kurtaracak bizi. Bu hızlı acı ızdırap.
Kemal Kılıçdaroğlu konuşuluyor, verecek misin?
Ya veririm, niye vermeyeyim ya? Ne demek yani? Yeter ki ülkeyi e, refaha çıkarsınlar, insanlar huzur içerisinde yaşasın.
yirmi yıldır artık soktukları kazık yeter ya. Uyuduğumuz da yeter.
Uyandık mı diyorsun?
Ben hep uyanıktım, bağırıyordum, çağırıyordum, konuşuyordum ama bir türlü uyuyanlar uyanmıyordu. Ama uyuyanlar uyandığında ne onurları, ne şerefleri, ne namusları, ne de vatanları, ne de bayrakları kalacak. Her şey elden gitmiş olacak.
Ya biraz
Değişsin mi mevcut iktidar yoksa yenisi mi gelsin? yirmi yıldır yönetiyor.
garip bir şey. Açıkçası ben ülke ekonomisinden memnun değilim. Bir öğrenci olarak istediğim şekilde gezemiyorum. Herhangi bir şekilde e, ailem getirdi.
Ama Antalya'dan İstanbul'a gelmişsin.
Kendi imkanlarımda gezemiyorum. Antalya'dayken mesela bir e, kale içine gidelim ya da bir yere gidelim. E, herhangi bir şekilde toplu taşıma zaten dört T L. Normal bir bireyim ben, öğrenci değilim, mezuna kaldım. Kartım sekiz T L oldu. E, bir yere gidemiyorum. Ancak kendi evimden kendi yerime gidebiliyorum. E, bir yemek yiyelim diyelim. E, yiyemiyoruz.
Anladım. Yani hayat pahalılığı var.
Evet, çok pahalı.
Pahalı. Peki yani yirmi yıldır iktidar var. Değişsin diyorsun. Gelecek olanlar umut vaat ediyor mu? Ya da olası adaylar var biliyorsun.
Ben açıkçası hiçbirini tutmuyorum. Çünkü hiçbiri beni tatmin etmiyor. Hiçbiri benim geleceğimde bir ışık parlatmıyor. İşte şuna oy vereyim, aa geleceğim güzel olacak demiyorum. Çünkü o gelse yine bir çöküntü var ortada. O çöküntüye geldiğinde daha da çökebilir. Nasıl yükselebileceği hakkında bir bilgi veren yok. Bir yorum yapan yok. O yüzden oyumu boşaltmayı planlıyorum.
Mesela altılı masa geliyor, toplanıyorlar falan.
Her hafta toplanıyorlar ama kim aday bilmiyorum. Biri çıksın bir şey desin.
Mesela Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa verir misin?
Veririm, yeter ki baştaki insan.
Ha, yeter ki isim belli olsun diyorsun.
<laughs> Evet.
Ha, bir dakika, yani yeter ki kim olursa olsun karşıda veririm o zaman.
Veririm tabii. Yeter ki insin de değişsin bir ortam.
Şu anda evet yanlışlar var, ufak tefek var ama biz öbürkülere güvenmiyoruz. Keşke güvenseydik.
Ha, yani e, alternatif olacak isim yok diyorsun.
Yoktur. Hayır hayır zaten Kılıçdaroğlu öbür partilere güvenmiyoruz yani. Ancak biz AK Parti'ye güveniyoruz. Yani Recep Tayyip dışında hiç kimse biz güvenmiyor.
Ama Sayın Erdoğan vaat ettiklerini yerine getirebildi mi?
Olur olur bir ev, ben bir ev reisim, her evimin her şeyini yerine getiriyor muyum? Yok, getiremiyorum.
Ki yani çok eleştiren var, şikayet edenler var. Ya onlar niye şikayet ediyorlar?
Şimdi bakın niye? Normaldir. Bak bir, bir, biz bir köyde yaşıyoruz. Biri muhtar oluyor. Bir dönem o muhtarı perişan ediyorlar. Bu üç dönemdir oradadır, dört. Yani bir çocuk
Çok değil mi peki yirmi yıl?
yirmi, o kim vermiş? Sen vermişsin, ben vermişim.
Tamam.
Niye vermişler?
Yok, bazen yeter diyorlar da o yüzden sordum.
Hayır, yeter. On, onlar yanlış insanlardır.
Ha.
Demek insanlar onu seviyor. İnançlı insanlar onu seviyor.
Yani Sayın Cumhurbaşkanı ölene kadar devam etsin.
Tabii tabii inşallah, inşallah.
Ölene kadar
İnşallah ölmesin. Allah uzun, Allah uzun ömür ona versin.
ya da ölünce mumyasını yapsınlar, devam etsin.
İnşallah yayınlıyorsun bunu.
Tabii yayınlayacağız.
Allah uzun ömürler ona versin.
Allah uzun ömürler versin. Biz sonuna kadar biz onunla devam edeceğiz.
Kısmen devam etsin diyorum, kısmen de gitsin diyorum.
Yöneten.
Yani kararsızım böyle.
Aha.
Hatta oy vermeyi bile düşünmüyorum şu anda. Rengimi.
Oy verdiniz anladığım kadarıyla mevcut iktidara.
Veriyordum, evet, veriyordum. Şimdi ona vermeyeceğim. Şu an arayıştayım, evet.
Vermeyeceksiniz. Kararsızsınız.
Evet, biraz öyleyim.
Peki yani bu yirmi yıldır süregelen bir iktidar var. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Cumhurbaşkanlığı seçimine, e, Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtikten sonra birçok vaatte bulunmuştu. Ve anladığım kadarıyla siz de bu vaatlerin gerçekleşmediğini görüyorsunuz.
Evet. Ee, Yani biraz yavaşlık var, evet.
Bir pişmanlık yaşıyor musunuz? Ya da
De yani yok, ona oy vermedim ama hani daha iyi olabilirdi en azından, onu söyleyebilirim.
biraz ekonomik sıkıntılar var ülkede, gidişat.
Tabii ki var. Tabii tabii tabii. Biz eşimle birlikte eşimle birlikte emekliyiz.
Ee, ne, emekli misiniz? Ekonomik sıkıntılar etkiledi mi sizi?
Korkunç, korkunç. Yani herkesin söylediği gibi korkunç şey var. Üzüntü, üzüntümüz büyük.
Ama bir kesim de diyor ki şikayet edenler mesela sizin gibi ya nankör olmayın diyorlar be. Eskiden şöyleydi, kuyruklar vardı, şunlar yoktu, bunlar yoktu.
Yok yok. Biz, ben yetmiş iki yaşındayım. Kuyrukların zamanını da biliyorum. Kuyrukların neden olduğunu da biliyorum. Bugün nelerin bize sebep olduğunu da biliyorum.
Şu anda daha mı kötü?
Çok kötü. Çok kötü. Evvelden kazandığımız bize rahat rahat yetiyordu. Herkesin aktüel şeyler, sorunlar bunlar. Ama Allah sonumuzu hayretsin. İleriye doğru iyi değil.
İleriye doğru dedin.
Evet.
Çok az bir şey kaldı seçimlere. dokuz ay gibi bir süre kaldı.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Değişsin mi artık, yirmi yıldır yöneten bir sistem var?
Değişsin, değişsin.
Yoksa devam mı etsin?
Değişsin, değişsin. Eğer değişiklik olursa bu devir teslim yapılmadan önce bu memleketin şu andaki durumunu gösteren bir bilanço çıkarılıp kim geliyorsa ben bu enkazı aldım demesi lazım. Belgelerle konuşması lazım.
Mevcut iktidar devam etsin mi yoksa değişsin mi?
Ben, e tabii benim görüşmem değişsin.
Neden değişsin?
Her zaman değişim güzel.
yirmi, yirmi senedir, yirmi sene başkası gelsin.
Yeter mi?
Yeter. Yeter.
Ama çünkü şöyle bir eleştiri var bir de ya. yirmi yıldır iktidarı yönetiyor Sayın Erdoğan. Diyorlar ki biraz daha yönetsin, bu sefer düzeltecek diyorlar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin de çoluk çocuğun var değil mi? yirmi sene, elli sene de sen şu anda evin reisisin. İhtiyarlamışsın. Gençlere versin, gençler yapsın.
Gençlere değil mi yani? Değil mi?
Benim görüşmem o.
Peki bırakır mı? Bir de bırakmaz diyenler var.
Yok, bırakmaz.
Bırakmaz mı?
Bırakmaz.
E o zaman nasıl değişecek?
E tamam, bırakmaz işte, bizim dediğimiz olsaydı, bizim görüşmeler de.
Ona kalsa zaten krallık getirecek.
<laughs> Krallık getirecek.
E tabii yani.
Saltanat yani.
Aynen.